Sağ stopere acil transfer ihtiyacı duyan Trabzonspor'da çalışmalar tam gaz sürüyor. Bir numaralı hedef, Chibuike Nwaiwu. yirmi iki yaşındaki Nijeryalı oyuncu ile yapılan görüşmelerde prensip anlaşmasına varılmıştı. Fakat kulübü Wolfsberger henüz ikna olmadı. Çift haneli bonservis talep eden Avusturya ekibine sunulan teklif, yedi milyon euronun da üzerinde. Başta Fransız takımları olmak kaydıyla oyuncunun ciddi taliplerinin bulunması, Wolfsberger'i tok satıcı durumuna getirdi. Dış basına göre Avusturya temsilcisi, acele bir karar vermeyip yaz transfer dönemini bekleyebilir. Trabzonspor her ihtimale karşı alternatif planları da devreye soktu. Başakşehir'de oynayan Opoku, Fatih Hoca'nın beğendiği isimlerden. Temaslara başlayan Fırtına'da, esas görüşmeyi Başkan Ertuğrul Doğan, Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ ile gerçekleştirecek. Radardaki stoperlerden biri de Basel forması giyen Jonas Adjetey. yirmi iki yaşındaki Ganalı savunmacı bir seksen sekiz boyunda. Atletizmi ve hızıyla dikkat çeken Adjetey, bek mevkisinde de görev yapıyor.